Onur, bu da avukattır. Boşuna dişleri fırçalamış.
Kurbanlık hayvanlarda öncelikle küpelerinin olmasına ve mutlaka bir veteriner sağlık raporunun bulunmasına alıcıların, halkımızın satın alırken bu hayvanlara dikkat etmesi gerektiğini önemli vurguluyoruz. Tabii hayvanların seçimi sırasında, alımı sırasında hem dini yönden bir takım kriterlerin olması gerekiyor ve bu kriterlere haiz olan hayvanların da daha sonra sağlıklı olup olmadıklarının tespit içinde bir takım dikkat edilmesi gereken hayvanlar üzerinde bir takım bulgular ve beldekler var. Bunlarla ilgili sizleri bilgilendirmek istiyorum. Öncelikle bir hayvanın kurban olabilmesi için gözünün kör olmaması, herhangi bir dokusal eksikliğinin olmaması, bir topallığının olmaması arzu ediliyor. Bunun ötesinde de sağlıklı olarak nitelendireceğimiz dış bakıda hayvanların tercih edilirken özellikle işte burunlarından, ağızlarından bir akıntının gelmemesi, doğal deliklerinden fena kokulu bir akıntılarının olmaması, bir hırıltılı solunumunun olmaması en başta dikkat edecek hususlar olarak karşımıza çıkıyor. Hayvanlar acı çektirmeden çok kısa bir süre içerisinde kesilmesi gerekmekte. Kesecek olan materyalin, bıçağın keskin olması ve hayvanın boyununun yaklaşık 1,5-2 kat uzunluğunda bir bıçak tercih edilmesini öneriyoruz. Hayvanlar kesildikten sonra canı çıkmadan boynunun başın gövdeden ayrılması önerilmiyor. Keza işte derinin yüzülmesine ya da ön ve arka bacaklarının kesilmesine başlanılmaması gerekiyor. Ve kan akıtılması bu noktada oldukça önemli. Büyükbaş ve küçükbaş hayvanlarda kan akıtma süresi küçükbaş hayvanlarda minimum 5 dakika, büyükbaş hayvanlarda da 6 dakika süreyle kanın akıtılması önerilmekte ve hayvanın kanı akıtıldıktan ve canı çıktıktan sonra yüzme işlemine başlandıktan hemen sonra mutlaka bir askıda o derin yüzme işleminin devam ettirilmesi gerekmekte.
İlyas'ın haberi vardır.